Arkadaşlar devam ediyoruz.
He?
Gene devam ediyoruz. Videoların devamında izlersiniz.
Topal hangisi?
Beyler bakın. Bakın arkadaşlar şu kuşlara.
He? İlan Topal'ın torunuymuş bu. Topal hangisiyse bilmiyorum.
Ankara'da meşhurdur o.
Evet.
Bunlar aynı şekilde. Bu da kardeşi.
Bu da kardeşiymiş İlan.
Arkadaşlar bakın.
Bak bunlara
Sökük onlar ikisi de.
Bunların ikisi de bunları buraya koyuyorum bu mavileri.
Topal'ın torunu Ankara'da meşhur kuşlar.
Topal'ın torunları meşhur. Bunları da buraya koydum. Arabada koli var, ayırırız sonra bunları. Şimdi biraz sıkışacaklar ama beyler.
Burada bir tane var ya.
Arkadaşlar. Var mı orada? Arabada da var zaten de.
Bu yırtık.
Gene ayırırız. Evet arkadaşlar. Elde durmuyor maşallah. Geç yavrum.